Türkiye'de Vatikan'ın adı bilinmekte. Fakat gerçekte ne olduğunu geniş bir Müslüman kitle tarafından hiç bilinmemektedir. En iyimser deyişle Vatikan, papalarıyla birlikte anılan, Papa'nın yaşadığı yer diye bilinen minik bir devlet olarak tanınmaktadır. Kuşkusuz bu kısa açıklamada doğruluk payı vardır. Ama çok eksik bir tanımlamadır bu. Eksik bilgilenme ise herkes kabul eder ki hiç bilgi sahibi olmamaktan daha sakıncalı ve tehlikelidir. İşte Türkiye'de Vatikan'la ilgili bu eksik bilgilendirmeyi biraz olsun giderebilmek amacıyla bu videoyu hazırladım. Günümüzde Vatikan diye bilinen yerleşim alanı yeryüzündeki tek tanrı kenti statüsündedir. Vatikan bu özelliği nedeniyle kutsal kenttir. Bu tanrı kenti aynı zamanda bir devleti içinde barındırır. Vatikan yeryüzündeki tek tanrı kenti ve devletidir. Vatikan'dan başka tanrı devleti yani teokrasi yoktur. Fakat halen de kutsal sayılan birçok kent vardır. Vatikan'ın bugünkü statüsü 1870'te İtalya'da bulunan Papa devletlerinin İtalyan Ulusal Birliği'nin kurulabilmesi amacıyla ilga edilmesiyle ilgili başlamış olan ve son hukuki şeklini faşist diktatör Mussolini ile Vatikan'ın Dışişleri Bakanı Kardinal Gasparri arasında 26 Ekim 1926'da imzalanan Konkordat yani mukavele ile almıştır. Böylelikle Vatikan İtalya'da devlet içinde devlet statüsü edinmiştir. Vatikan'a tüm girişler Roma'nın sınırlarından yapılabilmektedir. Diğer bir deyişle Vatikan, İtalya devletinin tüm haklarından yararlanabilen fakat kendi bayrağına ve egemenliğine sahip ayrı bir devlettir. İlginçtir ki Vatikan adı Hristiyanlığın ilk 1350 yıllık döneminde hiç ağza alınmamıştır. Çünkü 1267'ye kadar böyle kutsal sayılmış bir yerleşim alanı yoktu. O zamana kadar papalar Vatikan'da değil Lateran diye bilinen yerleşim alanında otururlardı. Papalar yaklaşık 1000 yıl burada yönetmişlerdi Katolik alemini. 14. yüzyılda papalar Fransa'nın şimdi tiyatro şenliğini tanınan Avignon şehrinde yaşamaktaydılar. Bunlar Hristiyanlığın en tanınmış papalarıydılar. Fransa kralları tarafından korunan bu papalar 13 ve 14. yüzyılda damgalarını vurmuşlardır. Papaların Vatikan'a geçişleri 1377 yılında Avignon'daki papaların sultasının yıkılmasından sonra olmuştur. Bu nedenle Lateran Kilise kararları daima Vatikan kararlarına öncelik sağlamıştır. Bugünkü Vatikan'ın tesisi sırasında yine Lateran Sözleşmeleri rol oynamıştır. Bugünkü Vatikan yerleşim alanı itibariyle kalın surlarıyla birlikte 44 hektarlık bir alanı kaplamaktadır. Çevresindeki surlar bir saatte dolaşılabilir. 1527'de İspanyolların işgaline uğrayan Vatikan'ın yıkılan surları ve binaları yeniden inşa edilmiştir. Vatikan'ın İsviçreli Katolik askerler geleneksel giysileri içinde korumaktadırlar. Ünlü devlet kuramcısı Machiavelli aynı zamanda prens olan papaların kendilerini paralı asker olan İsviçrelilere korutmasını sert bir dille eleştirmişti. Ona göre bu paralı askerler kendilerine daha fazla para veren düşmanlara papayı satabilirlerdi.
Machiavelli'nin dediği doğruydu. Nitekim birkaç kez papalar İsviçreli askerlerin ihanetine uğramışlardı. Ama yine de papalar kendilerini İsviçreli paralı askerlere korutmaktan vazgeçmemişlerdir. Nedeni de çok ilginçti. İsviçreli paralı askerler ihanet etseler bile Vatikan'ın hiçbir sırrını açıklamıyorlardı. Vatikan'ın gizemli bir kilise devleti yapan budur işte. Öğretiye göre Vatikan'da öğrenilen sırlar öbür dünyada bile açıklanamaz. Vatikan'ın sırlarını açıklayanların ve nesiller boyunca ailelerin canları ve malları güvenlikte olamaz. Çünkü Vatikan gerçekten de inanılmaz güç sırları barındıran, gizli geçişleri, şifreleri ve yeraltı yollarıyla tam anlamıyla esrarengiz sayılan bir yerdir. Ve bu şöhretini de yüzlerce yıldır sadece kendisine sakladığı sırlarının başkalarınca öğrenebilmesini önleyerek edinmiştir. Vatikan, kendi pasaportu, kendi devlet kuruluşları ve bürokratları olan bir devlettir. Bu devleti diğer devletlerden ayıran temel farklılıklar vardır. Bunları kısaca sayalım. Vatikan Devleti'nin gece yerleşik nüfusu 600 kişidir. Bu sayı sürekli konuk sayılan kişilerle birlikte 1014 olur. Gündüz nüfusu ise 3599'a yükselir. Bunlar Vatikan'da görev yapan işçiler ve diğer memurlardır. Vatikan pasaportu bizzat Papa tarafından verilir. Bu pasaport geçicidir. Vatikan istediği zaman tek taraflı olarak iptal edebilir ya da hiç vermemiş gibi kayıtlardan çıkarabilir. Pasaportun özelliği hiçbir ırk ya da millet gözetilmeden verilebiliyor olmasıdır. Ne var ki tek koşulu pasaport alacak şahsın Katolik Kilisesi'ne kayıtlı dindar olarak tanınmış bir Katolik olmasıdır. Vatikan'da altı dikkatle çizilmesi gereken bir özellik vardır. Çoğunlukla devlet olarak bilinen Vatikan ile papalık makamı bir ve aynı sanılmaktadır. Bu eksik bilgilenmedir. Papa Katoliklerin başı olarak yeryüzündeki tüm Katoliklerin kutsal pederidir. Ama sadece ve sadece Vatikan Devleti'nin devlet başkanıdır. Tüm Katoliklerin devlet başkanı değildir. Bu görevinde Papa'nın bir başbakanı, bir senatosu ve bakanları vardır. Bunlar da siyasi yaptırımları itibariyle sadece Vatikan'la tanımlı ve sınırlıdırlar. Ancak dinsel yaptırımları itibariyle tüm Katoliklere bağlar. Devlet ve siyasi erk olarak Vatikan'ın en önemli ve güçlü kurumu Curia'dır. Bu kurum devlet olarak Vatikan'ın beynidir. Vatikan'ın 1983'te kabul edilen en son anayasasının 360. paragrafında Curia, Papa'nın adına ama kiliselerin hayrına ve yararına çalışma yapmakla yükümlü kılınmış bir kurumdur. Curia, Papalık Sekreteryası, Kilise Kamu İşleri Konseyi, Katolik cemaatleri, yargı kurumları ve diğer enstitülerden oluşmaktadır. Curia'yı oluşturan bu bakanların deyim yerindeyse sinir sistemi Kilise Kamu İşleri Konseyi'dir. Vatikan'ın 1983 Anayasası'na göre Curia çok önemlidir ki dini, ruhani bir kuruluş olarak değil, tartışmasız dünyevi, seküler bir kuruluş olarak bizzat Tanrı tarafından değil, bizzat insan tarafından oluşturulmuş bir birim olarak kabul ve tasdik edilmiştir.
Dolayısıyladır ki Vatikan'ın bu dünya ile ilgili tüm işleri başta da siyasi, diplomatik ve ekonomik kararlarla uluslararası ilişkileri dinsel değil, dünyevi olarak bir kurum aracılığıyla ele alınır ve yönlendirilir. Curia ilk kez 1605'te diğer ülkelerdeki kardinal büyükelçileriyle çalışan devlet bakanlığı olarak kurulmuş, daha sonra 1721'de kendi içinde tüm Papa devletlerinin başbakanlığı adı altında bir makama sahip olmuştur. Papalığın başbakanı aynı zamanda Dışişleri Bakanı'dır. Şunu da belirtmek gerekir ki Curia Tanrı tarafından öngörülmüş bir kurum olmadığı için gerekli görüldüğü takdirde Papa'nın emriyle ilga edilebilir. Vatikan'ın ve Papalığın tarihi sayısız cinayet, entrika ve skandalla doludur. Vatikan'da gece sapasağlam yatıp sabaha ceset olarak kaldırılmak su içmek kadar olağan bir durumdur. Vatikan'ın servetinin tam olarak ne kadar olduğu hiçbir zaman açıklanmayan bir sırdır. Yıllık gelirleri bazı kalemlerde açıklanır, yaptığı açıklamalarsa biraz da abartılarak gösterilir. Ancak mal varlığı tam olarak asla açıklanmaz. Vatikan tam bir bezirgen gibidir. Daima gelirlerinin azlığından yakınır ama ilginçtir ki her geçen yıl biraz daha zenginleşir, biraz daha fazla para kazanır. Vatikan maliyesi yılda iki kez incelenir. Mali komisyonda kardinaller vardır ve başkan da Amerikalı kardinal Edmund Soka'dır. Vatikan şu anda dünyanın en zengin devletlerinden biridir. Ünlü Vatikan uzmanı Peter Hebblethwaite'in dediğine göre bu devlet hiçbir özel girişimcinin ya da kapitalistin baş edemeyeceği kadar katı sosyalistçe kurallarla yönetilmektedir. Aynı uzmana göre bu nedenle Vatikan yeryüzündeki tek sosyalist tanrı devlet sayılmalıdır. Gerçekten de Vatikan'da hiçbir devletin yapamayacağı bir sistem ve yönetim anlayışı yürürlüktedir. Gördükleri işe göre dünyada en az maaş ve ücret alan insanlar buradadır. Buna rağmen toplam 1000 kişiyi geçmeyen Vatikan bürokrasisi 2500 işçiyle dünyanın en kalabalık dinsel topluluğunu, yani yaklaşık 900 milyonu hiçbir aksama olmadan yönetebilmektedir. Bu gerçeği yeni öğrenen bir Amerikalı zengin kendini tutamamış ve aman tanrım meğer dünyanın en karlı şirketi Vatikan'mış deyivermişti. 600 kişinin yönlendirdiği 900 milyon insan koşulsuz olarak Vatikan'a bağlıdırlar ve onun emirlerine tabidirler. Dahası onu korumak, geliştirmek ve gerçekte daha da zenginleştirmekle yükümlüdürler. Bu emeklerine karşılık Papa'dan alabilecekleri tek gelir her pazar günü Papa'nın onların adına yaptığı şükran duasıdır, o kadar. Vatikan'ın doğrudan ya da dolaylı olarak sahibi olduğu veya yönlendirdiği günlük, haftalık ve aylık 200'den fazla gazete ve dergi, 154 radyo istasyonu veya emisyonu, 49 televizyon kanalı veya kablolu yayını bulunmaktadır. Bu yayınlar 24 saat süreyle bütün dünyayı bir ağ gibi sarmaktadırlar.
Vatikan'ın gelirleri başta her ülkedeki Katoliklerden kesilen kilise vergisi, aidatlar, bağışlar, şirket gelirleri, hisse senedi, tahvil ve bono gelirleri, bankacılık ve faiz gelirleri, hediyelik eşya satışlarıyla elde edilen gelirlerden oluşmaktadır. Basın yayından elde edilen reklam gelirleri de epeyce tutmaktadır. Vatikan'ın bir diğer gelir kaynağı da Hristiyanlığı temsil eden kişileri, örneğin Hz. İsa'yı, Hz. Meryem'i, azizleri veya sembolleri pazarlayarak elde ettiği kazançlardır. Bu açıdan bakıldığında Vatikan'ın kendi tanrısını ve dinini en iyi pazarlayan holding olduğu apaçık görülebilir. Vatikan'ın gelirleri sadece bunlar değildir. Vatikan dünyanın önde gelen birçok şirketinde hissedardır. Çeşitli ülkelerde sayısız gayrimenkulü vardır. Birçok bankanın ortağıdır. Özellikle giyim ve turizm sektörlerinde çok kar getiren yatırımları vardır. Avrupa Birliği içinde Vatikan'a bağlı olarak çalışan Katolik Tekstil Sanayicileri Birliği onun çıkarlarının yöneticisi durumundadır. Benzer şekilde ayakkabı, yiyecek ve enerji ile inşaat sektörlerinde de karlı yatırımları ve ortaklıkları vardır. Sözün kısası 200 milyon nüfusu Amerika'yı yönetebilmek için sadece Washington'da 250 bin devlet memuru bulunduğu düşünülürse Vatikan mucizesi daha iyi anlaşılır. İhraç malı olarak sadece dualar ve emirleri olan bir devletin dünyanın en kalabalık topluluğunu yönetip dünyanın en zengin devletlerinden biri olabilmesi başka hangi sözcüklerle tanımlanabilir ki? Böylesine zengin ve güçlü bir devletin başında kim olmak istemez ki? Bu nedenle Vatikan'ın içinde sürekli bir mücadele yaşanmaktadır. Vatikan'da etkileri ve güçleri tartışılamayacak başlıca 6 akım vardır. Bunlardan ikisi laik, dördü dinsel niteliktedir. Laikler Opus Dei ve Malta Şövalyeleridir. Opus Dei İspanyol asıllıdır ve 65 yıllık bir örgüttür. Buna rağmen günümüzde Vatikan'da en etkili olan laik kurumdur. Gizli bir örgüt olan Opus Dei'nin tüm üyeleri Katolik meslek sahiplerinden oluşmakta fakat her ülkede örgütten sorumlu bir kardinal bulunmaktadır. Vatikan pasaportu taşıyan bu kardinallerin dokunulmazlıkları vardır ve sadece Papa'ya karşı sorumludurlar. Kuria bile bunlara diş geçirememektedir. Malta Şövalyeleri ise öncekinden daha çok eski ve köklü aristokratik bir örgüttür. Bu da önceki gibi kapalı devre işleyen bir örgüttür ve ününü Türklere karşı Katolik inancını savunarak edinmiştir. İlkin Rodos'ta kurulmuş, burası Osmanlı eline geçince Malta'ya sürülmüşlerdir. Türklüğe ve İslamiyet'e kökten karşıt bir örgüttür. İlginçtir ki bu Sofu Katolik örgütü ölümünden bir yıl önce Turgut Özal'a özel statü sağlayarak onursal üyelik beraati vermiştir. Vatikan'ın iç siyasetinde ve çekişmelerinde dört dinsel akım etkili olmaktadır. Bunlardan birincisi Dominiken tarikatıdır. Bunlar için en önemli olan husus kurum olarak kilisenin sürekliliğinin korunması ve her koşul altında savunulmasıdır. Dominikenler önce kilise diyen tarikattır.
Aristokratik ama aynı zamanda gaddar ve dogmatik olmakla tanınırlar. Orta Çağ'ın Engizisyon mahkemelerini bunlar kurdurmuşlar ve milyonlarca insanı, özellikle de cadı diye nitelendirdikleri kadınları yakmışlardır. Dominikenlerin tam karşısında Fransiskan tarikatı vardır. Bunların için ise Roma'daki kilise değil, önce Hristiyanlık gelir. Fransiskanlar yoksullardan yana, dini adına karşılıksız çalışan keşişlerden oluşur. Onlar için önce kilise veya papa değil, Hristiyanlığın yeryüzüne egemen olması önemlidir. Üçüncü topluluk, Fransiskanlar kadar çalışkan ama Dominikenler kadar acımasız olabilen Cizvitlerdir. Bunlar Katolik aleminin entelektüelleri konumundadırlar. Bunlar için önemli olan ise papalık makamıdır. Papaların kendileri veya kilisenin kendisi değil, papalık makamının korunması ve sarılması öncelik taşımaktadır. Cizvitler bu anlayışla birçok papaya karşı çıkmışlardır. Papaları yücelten Opus Dei ile papalık makamını yücelten Cizvitler kavgalıdırlar. Cizvitlere göre Opus Dei papa tapınıcılığı yapmaktadır. Cizvitler en azı misyoner örgüttür. Opus Dei dördüncü akımın temsilcisidir. Onlara göre Papa'nın kimliği kilisenin de papalık makamının da üstündedir. Papa Tanrı Krallığı'nın kutsal önderidir. Böylesine yüce bir mertebeye erişebilen kişi de elbette olağanüstü bir kişidir. Bu nedenle Opus Dei böylesine olağanüstü bir kişi tarafından temsil edilen Vatikan Devleti'ni yüceltir ve kiliseyi ikinci planda görür. Vatikan Devleti'nin uluslararası resmi ideolojisi ise bu dört akımın ortak paydalarıyla oluşturulmuş olan ve tüm Hristiyan alemini bir çatı altında toplamaya öngören ekümenizm hareketidir. Vatikan ve Papalığın tarihi sayısız cinayet, entrika ve skandalla doludur. Bugüne kadar gelip geçmiş 263 papadan kaçının eceliyle, kaçının cinayete kurban giderek öldüğü belli değildir. En yakın örnek 33 gün papalık yapabilen 1. John Paul'dur. Vatikan uzmanı araştırmacı David Yallop'un belgelerle açıkladığına göre bu papa Vatikan'ın içindeki bir konspirasyon yani fesat örgütü ile P2 Mason locasının ortak girişimiyle öldürülmüştür. Vatikan'da gece sapasağlam yatıp sabah ceset olarak kaldırılmak su içmek kadar olağan bir durumdur. Vatikan'ın özellikle 2. Dünya Savaşı sırasında güçlendirdiği müthiş bir istihbarat ağı vardır. Vatikan'ın içinden çeşitli ulusların başta Fransa, Polonya ve Almanya olmak üzere istihbarat örgütleriyle birlikte çalışan kardinaller çıkmıştır. Bunlardan bazıları daha sonra papa yapılmışlardır. Örneğin 1978'de eceliyle ölen Papa 6. Paul, gizli istihbarat örgütleriyle içli dışlı olmuş bir kardinal olarak tanınıyordu. Vatikan kirli işlerinde daima taşeron kullanmıştır. Bu pis işleri temizlemek mafyanın göreviydi. Vatikan'ın siyaset aleminde de yarı gizli, yarı resmi desteklediği partiler ve siyasetçiler vardır. Bunlara en iyi örnekler Almanya'daki Hristiyan Demokratlar, İsveç'teki Hristiyan Halk Partisi çizgisidir.
Vatikan'ın bu ve diğer birçok siyasi yapıyla, örneğin öğrenci ve işçi kurumlarıyla organik bağları vardır. Bunlara yeri geldikçe değineceğiz. Vatikan Birleşmiş Milletler'de, UNESCO'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa Birliği'nde ve Amerika Devletleri Örgütü'nde de gözlemci statüsündedir. Vatikan nedir sorusunun gerçek yanıtı da bu ilişkilerde gizlidir. Vatikan, ekopolitiğiyle devlet sosyalizmini uygulayan, kendisi sosyalizme karşı olsa da bir kilise devletidir. Toplumsal ve tarihsel bağlamında ise işleri itibarıyla dogmatik ve dinci bir devlettir. Bu özelliğiyle de günümüzde çok sık kullanılan fundamentalizm, yani kökten dinciliğin çağımızdaki en eski ve en güçlü temsilcisidir.